Tertemiz hani.
Hello. Hello. Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? Evet, Arzu'yla baş başayız şu an. Dün geceki açılım harikaydı. 2 kere izledim diyor. Teşekkür ederim. <sighs> Oh, hello. Arkadaşlar, saçımı düzleştirmeye gidiyorum. Çok fena oldu çünkü. Bir sizi ring ring yapayım dedim. Nasılsınız? Ya bugünler neden bu kadar çabuk geçiyor saatler falan ya? Bir uyanıyorum saat 12. Bir bakıyorum 5 olmuş. Ben de sizi seviyorum. Şuradan geçeyim. Teşekkür ederim Zeyniz. Bugün hava güzel ya. Güneş var. Ağaca sarılalım. Evet, karşıdan kadın bana bakıyor ne yapıyor diye. Sen de sarıl. <clears throat> Fatih beni bekliyor. Acele etmeliyim. Evet, güneş akşam güzeline vururmuş. Gördüğünüz gibi.
Teşekkür ederim Zeynis. Gördüğüm en güzel kişi miyim? Yok canım. Teşekkür ederim. Siz de tatlısınız. Arkadaşlarım. Aa, bak önceden öptüğüm ağaç. Yeşillenecek bu. Baharda. Belki bahardan önce. Estağfurullah. Arkadaşlar saçım çok iğrenç oldu da ona gidiyorum işte bir düzelttireyim diye. Size kafeye oturup kafe tarot yapabilirim. Çünkü dünkü yaptığımı silmek zorunda kaldım. Okey. Neden demeyin. Yani neden diyecekseniz de. Yani çok fazla böyle sigarayı üstünüze üflemişim gibi olmuş. Kendime yakıştıramadım. Ondan sileyim dedim. Tekrar yapayım arkadaşlarıma dedim. Kusura bakmayın. Duyuyor musunuz kız beni siz? Bu arada yaklaştım kuaföre. Hello, dediğimi duydunuz mu? Oy. Motor geçti. Yani dünkü hani tarot tea yaptık ya, çay tarot. Çayla tarot. Onu sildim. Fazla sigara pöfürdetmişim diye. Dedim kabalık yapmayayım bazı arkadaşlara. Ondan sonracıma tekrar yapabilirim şimdi, şu saçı halledeyim de. Kafeye oturayım, bir çay içeyim. Yine tea tarot yapalım inşallah, okey? Sağ olun canlarım benim. Takılan bazı kişiler var. Yani onlar için tabii kaldırmadım. Kendim için kaldırdım. Hiç böbürlenmesinler boşu boşuna. Evet geldim ben bu arada. Görüşürüz. Pis pis pis. Kız. Nana. Nana.